Ne telefon? Atma atma. Oğlum Sefo'ya da attılar geçen gün. Şu an bu telefonu nasıl geri alacaksın? Vermeyeceğim sana telefonunu. Vermeyeceğim. Video mu çekeyim? Ben şimdi bunda video çekersem kafama kaç tane telefon geleceğini tahmin edebiliyor musun? Olmaz. Ya kırıldıysa telefonun? Ben sana bir tane hediye ederim. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Sakın. Sakın. Şaka yaptım. Tabii ki hediye etmem. Kafama telefon attı ya. Bu yaptığın çok yanlış bu arada. Komik ama yanlış. Ama benim hoşuma gidiyor böyle yanlışlar. Ama sakın. Bak herkes telefonu çıkarsın. Oğlum. Bak ha. Bunun sonu şeye döner biliyorsunuz. Benim buradan gitmeme döner. İster misiniz gitmemi? Tamam, sakinleşelim o zaman. Arkadaşımız telefon alındı mı? Hemen annesine yazıyorsun WhatsApp'tan. Anne, beni karakola götürdüler. Edis'e telefon atarken yakalandım. Ben de sizi çok seviyorum. Annenle konuşuyorlar şu an. Annen yok mu? Bu yalan. Vallahi mi yok? Baba? Babanı konuşacağız o zaman. Niye? Korktun mu? Korktun mu? Buraya geldi bilmiyor mu? Niye, yasak mıyım oğlum ben? Allah Allah. Benim için mi geldin? Ben de senin için geldim. Herkes burada birbiri için var. Sakın. Sakın yersin kafanı. Telefonu vermiyoruz kardeşim, bitti. Buraya atan alamaz telefonunu. Ayıp ettiniz. Tamam. Stand-up'a döndü. Kapatıyorum.